Mahallede yangın çıkmış, saçını tarıyor. Çocuklar çünkü tecrübesiz yani, toylar. Sarı kart verilir mi? Verilebilir. Haklısın, sen de haklısın, sen de haklısın, sen de haklısın.
Hocam hoş geldiniz.
Merhaba Mehmet.
Başakşehir Fenerbahçe maçıyla başlıyorum. Dakika 13, iki oyuncu yerde kaldıktan sonra Duran'ın müdahalesi var. Yorumunuz nedir?
İki oyuncu dediğimiz Duarte ve Duran. Şöyle söyleyeyim. Burada maç sırasında gelen açılar ve görüntü çok sağlıklı bir yorum yapmaya sebebiyet vermiyor maalesef. Duran'ın müdahalesi gözüküyor. Fakat bu müdahalenin bir refleksif koluna doğru yapıp yüze geliyor mu gelmiyor mu? Duarte'nin yüzüne geldiğini gösteren bir vücut dili var. Ama farklı bir açılar eğer yarın öbür çıkarsa net bir şekilde yüzüne vurdu veya bir şey yok denecek şekilde net yorum yapılabilir. Açıkça yorum yapabilir ama bu görüntüler itibariyle ne bir şey var diyebiliyoruz ve şu şu şudur var olan ne de yok diyebiliyoruz. Dolayısıyla hani bunu şu mantıkla düşünebiliriz. Biz de yorum yapabilmek için görüntüler itibariyle net açılar ve ne olduğuna dair VAR'ın nasıl hakemi kanıt gösterme anlamında, yani monitöre çağırıp kanıt göstererek bir görüntüyü sunabilmek için onları görüp yakalaması lazımsa bizim de yorum yapmamız için bu denli bir açıklık olması lazım. Ben hani bu görüntüler ve pozisyon itibariyle net şu vardır veya şu yoktur açıkça diyemiyorum ama baktığımızda refleksif bir hareketi var Duran'ın. Bu görüntüler itibariyle kırmızı kart gibi gözükmüyor ama Duran'ın yaptığı bir ani bir aksiyondan dolayı sportmenlik dışı sarı kart verilir mi? Verilebilirdi.
Teşekkürler hocam. Hakemin ilk yarıyı bitirişi tepki aldı. Siz ne diyorsunuz?
Ya bu ilk yarıyı bitirişler, maçı bitiriş anları aslında biraz da hakemliğin tecrübesiyle ilgili. Yani nerede, ne zaman, nasıl bitirileceğine dair. Şöyle bir şey var. Yani 3 dakika uzatma vardı. 90 artı 3 doldu, bitti. Tam adam mesela örnek veriyorum. Ceza sahasının içerisinde kafayı vurdu. O anda bitirmek. Bir süre doldu. Ya biraz böyle şey, o tecrübeyle bitti. Havayı koklayacaksın. Çevre kontrolü yapacaksın. Ama buradaki aslında önemli olan konu şu. O pozisyonda mesela Duarte'nin Asensio'ya yaptığı net sarı kartlık bir hareket var hata kalkarken. Bunu öyle veya böyle değerlendirmeliydi disiplin cezası sarı kart olarak. Bitiriş yeri olarak da sanırım Deniz Kayatepe bu maçı izlediğinde bunun gibi yaptığı aslında birçok hatalar, faul ve fena hareketlerde olsun, disiplin cezası konusunda olsun, bu öz eleştiri yapıp buradan ders çıkaracağını düşünüyorum.
Teşekkürler hocam. Başakşehir'in golünde faul beklentisi oldu. Yorumunuz nedir?
Temiz gol. Yani şöyle bir kere hiç yükselmiyor Oğuz. Bir de Bertu hani basarak omuzuna, eliyle, koluyla yükselmeyi sağlayacak bir avantaj yaratacak bir durum yok, bir görüntü yok. Arkadan geliyor, kafa topuna çıkıyor. Vururken doğal olarak bir temas oluşuyor Oğuz'la vururken yani. Dolayısıyla burada bu golde hani basıp yükselip kafayı öyle vurdu gibi bir yorum veya görüntü yok. Gol nizami, herhangi bir faul yok.
Teşekkürler hocam. Dakika 74 Kemen ve Asensio pozisyonunda Kemen'in penaltı beklentisi oldu. Yorumunuz nedir?
Ya bu pozisyonu baktık işte açılarına gelen görüntülerde. Asensio'nun herhangi bir müdahalesi gözükmüyor. Kemen Asensio'yu hissediyor. Belki de Asensio'nun oradaki varlığı Kemen'in rahat bir vuruş yapmasını engelliyor. Ama penaltıyı gerektirecek bir müdahale gözükmüyor. Devam kararı doğru.
Teşekkür ediyorum hocam. Hakem Adnan Deniz Kayatepe ile alakalı genel değerlendirmeniz nedir?
Yani baktığınızda bu maçta hani majör pozisyon skoru etkileyecek hatalar yok. Fakat genel yönetim itibariyle aslında şu andaki hakemlerin en büyük handikapı, özellikle bu genç hakemlerin kural yorumu, 12. kural özellikle verdiği vermediği, disiplin cezaları. Eskiden hakemle ilgili yorum yaparken ya bir iki sarı kart atladı işte maksimum 3-4, artık bir maçta bu hakemlerimizin ortalama 5-6 sarı kartı atladığı, vermedi. Teker teker hani gidilecekse söylenebilir. Ama bunlar detay olarak bakıyoruz da aslında konu şu. Yani skoru etkilemedi. Ama mesela Bağ'ın Oğuz'a yaptığı bir hareket var. Kontrolsüz hareket. Sarı kart çıkmadı. Yani stoper veya orta sahada bir futbolcunun mesela 6 numaraların özellikle sarı kartla oynaması. Mesela bir pozisyon var. Başakşehir'de futbolcu Talisca'dan net topu alıyor ve atağa kalkıyor. Soldan girecek. Umut Vadeni atak olacak. Faul diye kesiyor. Bertuğ'un mesela Alvarez'e yaptığı yardımcı hakemin gözü önündeki net sert sarı kartlık harekette faul dahi vermiyor. Ha bunlar evet böyle hani penaltı pozisyonu, kırmızı kart pozisyonu gibi değil ama çok önemli. Mesela maçın içinde net, özellikle mesela stoper 6 numara oynayan, yani bu gibi mevkilerdeki futbolcuların sarı kartlı olup olmaması maç içerisinde detaydan ziyade çok farklı çehreye dönüştürebilir oyun anlamında, ikili mücadeleler anlamında. Yani işte bu daha önce Mehmet Türkmen de işte şimdi Deniz Kayatepe'de bu konuda da eksikler. Bu konuları bir değerlendirmeler lazım ama çok da şöyle söyleyeyim, yani kamuoyu olarak da bu konuda başarı anlamında çok da bir başarı beklemeyelim açıkçası. Bu çocuklar çünkü tecrübesiz yani, toylar.
Anladım hocam. Teşekkür ediyorum. Genel gündem tarafına geçiyorum. Futbolda Cuma günü savcılığın çok fazla gözaltı kararı oldu. Bununla alakalı yorumunuz nedir?
Şimdi bu konu bahis adı altında yansıdı fakat bu konunun farklılığı etki etme, manipüle etme veya şike gibi unsurlar söz konusu. Yani o ikisi birbirinden ayrılmalı. PFDK yani futbolun cezası ve cezai durum ikisi ayrı. Suç unsuru burada farklı bir durum teşkil ediyor. Sayın Bakanımızın da dediği gibi Adalet Bakanımızın bekleyip göreceğiz bunun sonuçlarını. Ama burada her ne kadar zamanda Sayın Başsavcının açıklaması federasyonun bu gibi durumlarını, attığı adımları ihbar kabul ediyoruz diyerek muhakkak etkisi vardır bu gibi yapılan eylemlerde. Bunun federasyonla bir alakası yok. Yani bu kendi başına hesaplarda yapılan şüpheli hareketler, bir maçın dahilinde O maçın iştiraki olan kulübün başkan veya futbolcuları. Bu futbolcular kendi takımı için mi, rakip takım için mi oynamış gibi birçok done var burada. Bekleyip göreceğiz. Ama federasyonun yaptığı açıklamadaki gibi işte bahis hesapları var. İşte bir oynamış yok, bonus da yok, şöyle oynamış. Bu kadar basit bir durum değil bu.
Teşekkürler hocam. Mehmet Türkmen'in yönettiği Galatasaray-Samsunspor maçından sonra diğer kulüplerin ve kişilerin beyanlarıyla karşılaştık. Bu açıklamalar ve süreç hakkında ne düşünüyorsunuz?
Artık öyle bir duruma geldi ki şimdi bak şöyle söyleyeyim. Şimdi geçen hafta işte Yasin Kol'un yönetiminde Galatasaray <laughs> isyan etti. İşte federasyonun yetkilileriyle görüştü, talepleri oldu. Bu hafta itibariyle bakıyorsun bir pozisyon yaşanıyor ve pozisyon sonrasında Galatasaray açıklama yapıyor. Samsunspor açıklama yapıyor. Beşiktaş açıklama yapıyor. Fenerbahçe açıklama yapıyor. Trabzonspor açıklama yapıyor. Yani benim hatırladığım kadarıyla bu açıklamalarda hep bir ifade, efendime söyleyeyim, bir beklenti. İşte Samsunspor Başkanı Sayın Yıldırım'ın bir puanımızı istiyoruz. Bu bir puanımızı bize işte hangi maçta nasıl vereceksiniz gibi ifadesi var. Trabzonspor Başkanı Sayın Ertuğrul Doğan'ın bu kadar açık seçik bir pozisyonda var nasıl karışmaz diyor. Beşiktaş, yani Fenerbahçe Sayın Saadettin Saran diyor. Federasyon yetkilileriyle görüştük. Başkanla irtibat içerisindeyim. Geldiğinde gerekeni yapacak. Yani şimdi mesela Fenerbahçe Başkanı'nın açıklamasından yola çıkayım. Gereken yapılacak derken ne bu? Mesela öyle bir şey ki artık kolay hakem kelleleri istendiği için, bunda da başarılı oldukları için bu MHK'de, bu federasyonda ve daha önceki federasyonda olunduğu için yani mesela nasıl gidiyor Galatasaray Yasin Kol'la ilgili talepte bulunabiliyor. Şimdi Mehmet Türkmen'le ilgili de gereken yapılacak derken bununla ilgili bir beklentisi var. Veya mesela Sayın Doğan açıklama yapıyor, çok açık. Ya tamam var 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 bak bunu daha önce de söyledik de ya biraz da hakemlerin sahada bu kadar eğer açık seçik bir pozisyonda deniyorsa ya bir karar mekanizmaları artık işlesin kardeşim. Yani bu kararsızlık veya sorumluluğu VAR'a atma, VAR üzerinden artık kararı, futbolu değerlendirme. Yani sahada nihaya karar verecek bir hakem var ya. Öyle bir durum var ki yani sadece Mehmet Türkmen olayında değil yani. Hakemlik şu noktaya geldi. Sahaya çıkıyor. Zaten faul ve fena hareketler, sarı kartlar değerlendirmelerinde yani sınıfta kalıyorlar. Bir de bu pozisyonlarda hiç oralı olmuyor. Abiyane tabirle. Pası atıyorlar VAR'a. Bir karar verme olayı yok. Yani eskiden en azından bir hani devam dedi ama hatalıydı ama devam dedi. Ya bir karar veriyordu. Şimdi yok, böyle nötr duruyorlar. Kal gelmiş gibi. Her pozisyonda bu. Madem bu kadar açık ya hakemler de artık bu kadar açık seçik pozisyonlarda sahada bir kendini göstersin ya. Her şeyi VAR'a bırak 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 bırak. VAR üzerinden değerlendiriyoruz. Mesela unuttuk, Rize'nin açıklamaları var. Orada da Rize'nin beklentileri var. Penaltı beklentisi 2 tane. Haklılar da yani benim izlediğim kadarıyla. Efendime söyleyeyim. Sonra yine bu olayla ilgili işte Federasyon Başkanı'nın bir açıklaması var. Ne o açıklama?
Bunlar köpeksiz köy bulmuşlar, çomaksız dolaşıyorlar.
Şimdi bunlar dediği kim? Kimlere söylüyor? Yani hakemleri mi söylüyor? Ki daha önce Turgut Doman'ın Manay'ın Barış'ın ayağına bastığı durumda yaptığı açıklamalar dün gibi hafızalarda. Onun Arda kardeşlerin pozisyonunda yaptığı açıklama. Veya bunlar dediği kulüpler mi? Tabii bu söz bir atasözü yani. Birebir kelimeleri almak gerekli değil. Bu tabii Federasyon ve Disiplin Kurulu, ben de böyle bir atasözü kullandığımda MHK Başkanı incinmiş. Ondan sonra kendisine hitap olarak atasözünü bir disiplin kuruluna vermişlerdi. İşte sözüm ona. O da tahkimden bozuldu zaten. Yani bu tür atasözleri demek ki kullanılıyormuş. Bunlar teşbih yani benzetme netice itibariyle. Ama buradaki bunlar kim? Mesela gelince anlayacağız bu bunlar kim veya yaptırımı ne olacak? İşin ilginç tarafı Mehmet, Samsun, Rize, Trabzon, Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe, Federasyon Başkanı bu kadar demeç, bu kadar bağırma, çağırma, isyan. MHK Başkanı yabancı hakeme gerek yok, genç hakemlere güveneceğiz. Fenerbahçe Galatasaray maçında futbolcular tokalaşarak çıktı. Bu da Yasin Kol'un iyi yönetimini gösterir gibi. Yani mahallede yangın çıkmış, saçını tarıyor. Sanki burada başka bir futbol iklimi var. Kendisi farklı bir futbol ikliminde açıklamalar. Bir, baz aldığı şey zaten hani futbolcular tokalaşıp çıktığı için böyle bir sonuca varmak akıl tutulması. İkincisi, madem genç ve güven, bunlara özgüven alışılacağız. Yabancı var geldiğinde, yabancı hakem geldiğinde bu düşünce, bu beyanatlar, bu zihniyet neredeydi peki? Çünkü işine de geliyordu. Yani işte dediğim gibi işte yani bir yerlerde yangın çıkıyor, bir yerlerde birileri saçını tarıyor, bir yerlerde isyanda. Herkes kendine göre. Orhan Gencebay'ın bir şarkısı vardı. Haklısın, sen de haklısın, sen de haklısın, sen de haklısın. Ya durum bu noktada yani.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Rica ederim.
O zaman başka bir bölümde haftaya tekrar görüşünceye dek hoşça kalın diyelim.
Görüşürüz.